Durup dururken damara sokacağım şimdi ama bir şey... Ben hep babacı bir çocuktum. Hani çocuklara sorulur ya, anneni mi daha çok seversin babanı mı? Bu sorunun cevabı bu babamdı bende. Hep de anlatırım babamı, bilirsiniz ne kadar sevdiğimi. Bir ara ben feci depresyondayken, çok depresyondayım ama kıvranıyorum. Tarih veremeyeceğim. üç sene önce de olabilir. altı sene önce de işte. Çaresizim yani, çare ıkınıyorum, kıvranıyorum. Egzorsist filmi gibiyim, ağlıyorum falan. Annem geldi yanıma. Keşke baban değil de ben ölseydim. Baban sana yardımcı olurdu, ben yardımcı olamıyorum dedi. Hiç unutmam o lafını annemin. Hiç unutmam. Hiç.